Hepinize sıcak bir e, yaz gününden merhaba. Bugün beş e, Ağustos iki bin yirmi bir e, günlerden sanırım Perşembe. Bugün e, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugünkü videonun konusu şu: seçmemeniz gereken bölümler, fakülteler, yani iş olmayan fakülteler. Bugün bunlardan bahsedeceğim. Ee, tam böyle seçim, işte şey arifesi, tercih arifesi. Belki fikir hani şey yapabilir diye. Hazırsanız başlayalım mı? Şimdi günümüzde şöyle bir problem var. İşte biliyorsunuz herkesin bahanesi koronavirüs oldu. Birçok devlet kurumu işte yok virüs gecikmesi, kargo firmaları işte virüsten gecikme, işte fiyatların artması virüsten dolayı falan filandı. Eğitim sistemine de e, bir darbe vuruldu diyebiliriz. Yani düşünsenize bir sene iki sene hiç okula gitmiyorsunuz. Yani lise bire başlayan öğrenci hiç okula gitmemiş. Şu an lise ikiye geçti. Ya da üniversitede okuyan bir öğrenci bir senesi çöp oldu. Sadece işte uzaktan eğitim denilen e, zımbırtıyla e, ders görmeye çalıştı, anlamaya çalıştı. Tabii ki böyle bir şeyin yani anlama, hani düşünsenize sadece online ders alarak bir mesleğe yoğunlaşamazsınız. Yani ben yoğunlaşamam şahsen. Neden derseniz bu şuna benziyor. Vücut geliştirmek istiyorsunuz ama spor salonuna gitmiyorsunuz. Eve işte dumbbell alıyorsunuz, set alıyorsunuz, barlar alıyorsunuz. E ne oluyor? Onlar alıyorsunuz, iki gün çalışıyorsunuz, üçüncü gün orada duruyor. Neden? E çünkü bir iş disiplinini bilmiyor. Ama spor salonuna gittiğinizde hem para veriyorsunuz hem oraya gittiğinizde ya tamam geldim bari çalışayım diye bir hırs biniyor. Aynı şey okul için de geçerli. E şimdi online eğitim, öğrenci geçiyor bilgisayarın başına, uyuyor bilgisayarın başında. Soru soruyor, iletişim kuramıyor hocayla, göz temas kuramıyor, arkadaşlarıyla sosyal iletişim kuramıyor. Bu yüzden yeterli eğitim olmuyor. Şimdi e, liseyi bitirdiniz, üniversite sınavına girdiniz. Maalesef günümüz Türkiye'sinde hayat bir sınav. Yani kimsenin işte e, yeteneklerine bakılarak e, meslek seçeceği e, bir dönemde dünyaya gelmediniz. Biz, ben de gelmedim. E, işte resme yeteneği olan ressam, işte ne bileyim daha mekaniğe yeteneği olan daha mekanik gibi böyle insanın gerçekten yapabileceği mesleğe yoğunlaşması e, gerekirken maalesef böyle şeyler yok.
Şimdi herkes okumak zorunda değil. Bunu ben çevremdeki işte yeni çocuğu olan insanlara, yetişkinlere, ailelere söylüyorum. Gerçekten günümüzde herkes okumak zorunda değil. Hani burada yanlış anlayacak bir şey yok. Şunu kastetmiyorum. Ee, kişinin kendi işte genel kültürünü, eğitim seviyesini yüksek tutması her zaman olması gerekiyor. Bundan bahsetmiyorum. Herkesin üniversite bitirip e, bir meslek, dayı video çekiyorum dur. Bir meslek sahibi olmasına gerek yok. Küçüklükten işte babanızın bir mesleği vardır, ne bileyim. Berberdir, manavdır, bakkalı vardır, bir firması vardır, işte tamirhanesi vardır. Gerçekten söylüyorum, bir üniversite bitirip e, iş bulma arayışında olan insan şu an babanızın yaptığı işte kazandığı parayı kazanamıyor. Ciddi söylüyorum, kazanamıyor. Bakın e, şöyle örnek vereyim. Nasıl örnek vereyim? Bir arkadaşımın babası manav. Çocuk liseden beri üniversite okumadı, manavlık yapıyor. Şu an ikinci dükkanını açtı Zonguldak'ta. Ben üniversitemi bitirdim. İkinci üniversitemi bitirdim. Hala iş bulamadım. Yani bulsam bile asgari ücretle çalışıyorum ama çocuğun aldığı maaş, şu an arkadaşımın aldığı maaş yedi buçuk sekiz bin liradan fazla para alıyor. Evi var, arabası var. Böyle örnek verebilirim. Yani bu adam üniversite okumadı. Aynı şekilde ticaret yapabilirsiniz. Ticarette uzmanlaşabilirsiniz. Ee, günümüzde sosyal medyanın etkisi çok yüksek. İşte hani YouTube videoları, oyun videoları hazırlayarak, farklı şeyler yaparak para kazanabilirsiniz. Ama bak en başta söylediğimi tekrar söylüyorum. Ya şuradakiler gibi olacaksanız
Masa. Telefon, telefon. Aa!
Benim seninle işim var kahpe. İyilik yapıyordunuz oğlum. Bize zarar vermiyor.
Ne atıyorum diyorsun?
Twerk.
Twerk ne?
Göstereyim mi?
Twerk ne arkadaş?
Bu yani bu da
Sercan! Arzu! Arzu! Diyoruz Miran bir atlı karınca Miran. Bir atlı karınca gelmez mi? Fırat Efe! Sayın! Sayın!
Evet selam, tartışmaya devam.
Okumayı bıraktığı an, işte kitap okumak, ne bileyim bir şeyler yapmayı vazgeçtiği an artık monotonlaşıyor, hayatı şey yapıyor. Ya Türkiye'nin sıkıntısı şu. Türkiye'nin sıkıntısı e, cahillik çok. Eğitim eksikliği. Yani bunu nereden bakarsanız bakın, istatistiklere bakarak e, bunu öğrenebilirsiniz. Bir insan cahil olduğu zaman radikalleşmeye başlıyor. Radikalleşmekten bahsettiğim nedir? Bir konuya o kadar bağlanıyor ki o onun artık ibadeti haline geliyor ve o konudan e, başka konuya geçemiyor. E, böyle olunca ne oluyor? Ya, dünya sürekli değişiyor. Bugün doğru dediğimiz şeyler yanlış olabiliyor. Radikal karar al, almanız e, sizin aleyhinizde bir duruma sebep oluyor. Yani gerçekten e, herkes üniversite okuyacak diye bir kaydı yok. Ülkenin gerçekten işte bu Atatürk döneminde köy enstitüleri dediğimiz, yani ben bakıyorum eski karneleri falan oluyor, internetten de bakabilirsiniz. Mükemmel bir e, ders sistemi var işte, bir sürü dersler görüyor, her dersi görüyor. Temelden böyle bir e, enstitü kurulup işte liseye kadar, lisede de kalifiyeli eleman, işte ne bileyim adam tornacıdır, adam işte boyacıdır, inşaatçıdır, adam ne bileyim aklınıza gelebilecek bütün envai çeşit işlere yönlendirip diğer bölümlerin, mesela her ilde üniversite var. Her, sadece İstanbul'da kaç tane demiştik? yüz on sekiz mi yüz otuz mu öyle bir şey. Bu kadar çok üniversite, bu kadar çok bölüm, bu kadar çok öğrenci. Bakın ben size şöyle söyleyeyim. Ee, İstatistik Kurumu'nun verilerine göre Türkiye'deki öğrenci sayısı yedi milyon dokuz yüz kırk bin yüz otuz üç. Türkiye'deki, bakın iki bin on dokuz iki bin yirmi verilerinden bahsediyorum. yedi milyon, bu şu an sekiz milyonu çoktan geçmiştir yani. yedi milyon dokuz yüz kırk bin yüz otuz üç üniversite öğrencisi var. Yani mantığınızı alabiliyor muyum? yedi milyon dokuz yüz kırk bin yüz otuz üç. E İstanbul nüfusu zaten on sekiz milyon. Hal böyle olunca hangi bölümü seçerseniz seçin, e, işsizlik oranı artıyor. Artık eskiden mesela hemşirelik garanti diyorduk. Şimdi her bölümün her, her ilde hemşirelik var. En kötü bir sınıf, yani dördüncü sınıfta otuz kırk kişi var. iki yüz yedi tane üniversite var Türkiye'de. iki yüz yedi üniversite. En kötüsü iki yüz yedi üniversite. En kötü otuz öğrenci olsun. Olmaz ya, yani ben hiç görmedim. iki yüz yedi çarpı otuz yapıyorum. altı bin iki yüz on tane. Bak bu en minimumu yani. altı bin iki yüz on tane hemşire. Yani her yıl altı bin iki yüz on tane hemşire alınıyorsa ne ala. Her yıl altı bin işte iki yüz on tane diş hekimi, altı bin iki yüz on tane ağız diş sağlığı, işte çocuk ne var mesela? Çocuk gelişimi, eczane hizmetleri bitiren altı bin iki yüz on tane alınıyorsa bu işte hiçbir sıkıntı yoktur. Ama alınmıyor arkadaşlar. Neyse, konuya gelecek olursak seçmemeniz gereken bölümler. Bunu ben dörde ayırdım.
E, dört fakülte. İlki bilindiği gibi e, Fen Edebiyat Fakültesi, eğitim fakülteleri. E, benden de zaten bununla ilgili birçok video çektim. Fen Edebiyat fakültelerinin e, iş olanağı yok. Özellikle sözel bölümün, hadi sayısaldı, kimya falan belki diyebilirsiniz de, sözel bölümün tarihti, coğrafyaydı, felsefeydi, psikolojiydi, işte sayamayacağım birçok bölüm, e, edebiyattı. İş yok. İş yok. Bizim bölümlerimizde sayacak olursak matematik, fizik, kimya, biyoloji, işte bu bölümlerde de çok nadir. Az önce dedim ya işte bak hani iki yüz yedi üniversite, otuz kişilik sınıf, altı bin iki yüz on tane, hadi altı bin düz de mezun var. Her yıl altı bin tane mezun var. Düşünsenize her yıl altı bin biyoloji mezunu. Kaç tane altı, kaç tane mezun alınıyor? Kaç tane kimya mezunu alıyor? Ya da kaç tane altı bin tane edebiyat mezununa kadro verildiğini gördünüz mü? Peki hangileri olabilir Fen Edebiyat Fakültesini seçeceksek? Şöyle diyebiliriz, oranlara baktım. Sınıf öğretmenliği, İngilizce öğretmenliği ve din kültürü öğretmenliği. Diğerlerine nazaran Fen Edebiyat Fakültesi, Eğitim Fakültesi bölümünde bu üç öğretmenlik daha iş bulma olanağı yüksek bölümler. Diğer taraftan sağlık ile ilgili bölümler arkadaşlar. Bu bölümleri seçerken çok dikkatli olmalısınız. Eskiden bir algı vardı işte hemşirelik garanti meslek falan filan diye. Artık gerçekten herkes garanti meslek diye hemşireliğe yığılmaya başladı. Biliyorsunuz özeliydi, devletiydi. Herkes yığılıyor. En kötü bir hemşirelik e, dersliğinde elli kişi, altmış kişi, iki üç amfi yan yana derse giren e, üniversiteler biliyorum. Ki sağlık bilimleri dediğimiz zaman sadece işte hemşirelik, tıp, eczacılık, diş gelmiyor. Bunun iki yıllıkları var. Bir sürü yani işte fizyoterapi iki yıllığı var, optisyenlik, ameliyathane hizmetleri, eczanecilik hizmetleri, çocuk gelişimiydi, ne bileyim ağız ve diş sağlığı teknikerliği, bir sürü envai çeşit bölüm var. Bu bölümlere giden iki yıllık ön lisans e, arkadaşlar, sağlık diye giden arkadaşlar zaten duymuşsunuzdur. En kötüsü anestezi videosu çektik. Bir sürü e, yorum aldık. Gerçekten iş yok diye. Diyorum ya yine altı bin tane mezun veriyor olsun en kötü her yıl. Yani siz hiç gördünüz mü altı bin tane çocuk gelişimi uzmanının alındığını hiç duydunuz mu haberlerde? Duyamazsınız çünkü yok böyle bir şey. Neyse. Üçüncü bölüm mühendislik bölümü. Bu bölüm eskiden çok saygınlığı olan bir meslekti. Ya işte mühendis dediği zaman mühendis bey, mühendis bey, mühendis bey. Filmlerde, eski Türk filmlerinden falan hatırlarsanız. İşte Cüneyt Arkın'ın işte falan oynadığı Mühendis Bey filmle, filmde. Şimdi mühendisler, özellikle maden mühendisi, işte jeodezi mühendisi, jeoloji mühendisi, ondan sonracığıma daha birçok mühendis, işte çevre mühendisi.
Yani üzücü. Gerçekten adam okuyor. Yani mühendisliğin dersleri de çok zor zaten. İşte benim en basitinden arkadaşım var. Ee, videoda çekmiştik Fatih. Ee, kendisi bitirdi üniversiteyi, makine mühendisliğini. İlk sene asgari ücretle e, bir asansör firmasında çalıştı. E, şu anda bir asansör firmasında çalışıyor. Yani hak ettiği pozisyonda değil maalesef ama hayat şartı olduğu için mecbur çalışmak durumunda. Peki mühendislikte hangi e, bölümler tercih edilebilir? Biliyorsunuz Türkiye inşaat e, cenneti. İnşaat dediğiniz zaman Türkiye'de akan sular durur. İnşaat mühendisliği tercih edilebilir. Elektrik elektronik mühendisliği e, tercih edilebilir. Bilgisayar mühendisliği işte yurt dışı dönük olduğu için düşünülebilir. Bu bölümleri tercih edebilirsiniz. Diğer bir bölüm İktisadi ve İdari Bilimler Fakültesi. İşte işletmesi, maliyesi, kamusu, işte uluslararası ticaret, uluslararası ilişkiler. Bunlar bu bölümlerde de en basitinden eşim işletme mezunu. Kendi mesleği hani en kötü şey yaparım diyor. İ K'da çalışırım diye düşünüyor. İşte insan kaynakları bölümünde. Yok. Yani iki yıllık, üç yıllık, beş yıllık deneyim arıyorlar. Ama deneyim olması için de bir işe girmesi gerekiyor. İşe alım yok. Yani şu an bekliyor birçok bölüm. Yani onun bölümde herkes genelde aynı. Bu bölümler yani Allah yardımcılar olsun. Maliye okuyan, istatistik okuyan yok yani. Durum gerçekten çok kötü. İçler acısı. Yani böyle söyleyince insan gerçekten üzülüyor ama ya üniversite okuyorsunuz. Yani sınava girmişsiniz, yıllarınızı vermişsiniz. İyi kötü bir bölüm kazanmışsınız. Emek harcıyorsunuz o bölüm hakkında. İşte bir yılda hazırlık deseniz beş yıl ömrünüzden gidiyor. Yani beş yıl. E... Diğer bir bölüm e, Tarım ve Ziraat Fakültesi. E, yani samanı bile ithal eden bir ülkede tarım ve ziraat okumak, yani işte üniversiteye gideyim diye okumak için bile okunmaması gereken bir bölüm. Paranıza yazık, vaktinize yazık. Diğer taraftan işte su ve su ürünleri mühendislikleri, hani mühendislikte saymadığım işte ne bileyim orman, işte bu tarz diğer bölümler, bunlar da çok riskli bölümler. Ama şöyle de bir gerçek var. Hemen karamsarlığa kapılmayın. Şimdi herkes diyor iş bulmak sıkıntısı var, iş bulma. Adam iş garantisi var diye ne bileyim puan da iyiyse gidiyor tıp yazıyor. Okulu bitiriyor, bir gidiyor acile pratisyen hekim. Ee, hastanın yüzüne bakmıyor, morali bozuk, mutsuz, yaptığı işten memnun değil. Ya böyle de olmak var. Ama sevdiğiniz işte Çabalamak, uğraşmak da var. Şimdi size bir hikaye anlatayım ben. Bu hikayeyi birçoğunuz biliyordur zaten. Şimdi bir zamanlar köyün birinde bir yaşlı bir amca yaşarmış. Yani oğluyla birlikte. Bu amcanın bir atı varmış. Gel zaman git zaman kral bu amcanın atına talip olmuş. Demiş ki sana işte beş kese on kese altın vereceğim. Bu atı bana ver. Yaşlı amca demiş ki yok hayır ben atımı vermek istemiyorum demiş. Ondan sonra kral gitmiş, çevredeki köylüler demişler hani ya dayı hani sen bak bir at bu yani. Kral sana bir sürü para verdi. Alsan ne olurdu? Şu, yok demiş yani ben hani atım şu an benim dostum demiş. Hani ben kendisini seviyorum. Can yoldaşım demiş. Neyse o akşam da at kaçmış. Köylüler gelmiş gördün mü bak demiş hani bak sana kral kaç para verecekti. Kaç kese altın verecekti. Şimdi hem altından da oldun hem attan da oldun. Yaşlı da demiş ki her şey nasip. Hani iyisi de var kötüsü de var. Şu an olması gereken oldu. Gel zaman git zaman on gün geçmiş, on beş gün geçmiş. At eve geri gelmiş ama gelirken de on beş yirmi tane yabani at peşine takmış. Getirmiş eve. Yani evde kocaman bir ahır at dolmuş. Komşular gelmiş gördü. Aa bak demiş yani senin at gitti, altınlar gitti diye düşünürken on beş tane at senin atın peşine takıldı. Sen zengin oldun. Hani yaşadın falan filan. Adam ne demiş ki yani her şey nasip. İyisi de olur, kötüsü de olur. Yani şu anki ana bakmak lazım. Gel zaman git zaman yaşlı amcanın oğlu ata biniyor ve attan düşüyor, ayağını kırıyor. Amcalar diyor ki, yaşlı şeyler diyor ki komşular. Ya sevindik on beş tane at geldi senin atın peşine falan, mutlu olduk. Ah çocuk bindi ata, düştü bacağını kırdı. Yani adam diyor ki nasip nasip her şey neyse odur. Yani şu an şu anda oldu bitti. İyi oldu kötü oldu bitti. Üç gün geçiyor. Dükkanı bir anda kralın askerleri basıyor. Ülkede savaş çıkmış. Bulduğu bütün genç işte işe yarar insanları alıyor. Askere şeye gönderecek, orduya gönderecek. Yaşlı amcanın bulduğu eve geliyor. Oğlu bakıyor işte yatalak işte ayağı kırılmış. Diyor ki sen bizim işimize yaramazsın. Hani sen dur burada. Komşular geliyor. Aa diyor bak gördün mü? İşte attan düştü bacağını kırdı diye uğursuz uğursuz konuşuyorduk. Senin çocuk savaştan kurtuldu. Belki savaşta ölecekti. Adam diyor ki işte nasip diyor yani her şeyin iyisi de var kötüsü de var. Bu yüzden iş yok, güç yok. Ha bak bulamazsın ya şu mesleği bulun ama garanti ama şu mesleği bulun ama iş yok diyenlere kulak asmamak gerekiyor. Gerçekten o bölümü seviyorsanız, gerçekten o bölüme aşıksanız, bu bölüm için yaşayacağım diyorsanız Nasibin nerede çıkacağı belli olmaz. En zor, zor zamanda bir kapı aralanır ve o kapıdan gitmeniz beklenebilir. Ben şuna inanıyorum her zaman. Her insanın, yani dünyaya gelen her insanın ömrü hayatı boyunca işte kırk kaç yıl yaşıyor, seksen yıl, doksan yıl, yetmiş yıl. O yılın içinde bir kere ona bir fırsat verilir. Hayatını iyi bir pozisyona getirmesi için. Ben buna inanıyorum gerçekten. Kiminin altmış yaşında gelir, kiminin on yaşında gelir, kiminin yirmi beş yaşında gelir. Bu değişkenlik gösterebilir. O fırsatı yakalamak mesele. Bu yüzden karamsarlığa hiç, ki hiçbir zaman katıl, kapılmayın. Bakın ne diyorum size, sekiz milyon üniversite öğrencisi var. Yani sekiz milyon istihdam olabilir mi sizce? Keşke olsa. Biz geçen gün mesela eşimle onu konuştuk işte. Aile hekimliği merkezinde işimiz olmuştu. Bir sürü hemşire açığı var. E düşünsenize her e, aileye bir hemşire atansa. Mesela bir mahalleyiz biz, aile hekimimiz var. Evet, bir doktorumuz var. Neden bir hemşiremiz yok? Hemşire gelse mesela, ben Hollanda'da işte arkadaşlarım var, konuşuyoruz. Doğum yaptılar. Diyor ki işte bize diyor devlet bir hemşire atadı. O hemşire bir hafta eve geldi, derliyor, topluyor, her tarafı organize ediyor. Ondan sonra çekiyor gidiyor. Türkiye'de de böyle olsa ne olur? Hemşirelik açığı olmaz. Mesela ağız diş sağlığı, bir sürü dişçi var ama ağız diş sağlığı teknik, teknisyeni yok. Merkezlere gidiyorsunuz ağız diş sağlığı devletin kurumuna. Yok. Diş hekimi temizliyor yani. Ben geçen gittim Ataşehir'de. Diş hekimi geldi, masaları falan sildi. Hizmetliyi sildiriyorlar. Onu yapıyorlar. Bunu. İşin yapması gereken kişi işini yapamıyor. Yapamayınca da ne oluyor? İşler sarpa sarıyor. Geçen işte bir dershane görüşmesine gittim. Biyoloji öğretmenliği için. Adam diyor ki fizik kimyada anlatır mısın? Yani anlatamam çünkü ben bilmiyorum. En son lisede gördüm ben fiziği. Şimdi anlatırım desem yalan olur. İnsanlar ne yapıyor? Sürekli bir iş, bir taşla üç kuş, dört kuş vurmaya çalışıyor. Böyle olunca olmuyor. Hedefiniz neyse ona yönelin. Asla pes etmeyin. Yani biliyorsunuz biz Mustafa Kemal Atatürk'ün e, neslinden gelen insanlarız. Sıfırdan bir ülke kurdu. Çökmüş bir ülkeyi tekrardan ayaklara kaldırdı. Yine aynı durum söz konusu. Yani çökmekte olan bir ülkeyi biz ayaklara kaldıracağız. Ee, yani lütfen aptal bir nesil olmayın. Okumazsanız film, dizi, belgesel bunları izlemezseniz gelişemezsiniz arkadaşlar. Yani hayat, açayım Çukur dizisini izleyeyim, Facebook'ta, Instagram'da takipleşeyim, oraya buraya fotoğraflar atayım da şu kadar beğeni gelsin değil. Hayat, öldüğünüzde hatırlanmanız gerekiyor. Yani benim hedefim bu. Öldüğümde beni hatırlasınlar. Yani şu Arda Can Aydın da şu iş şunu bulmuştu. Arda Can Aydın da şöyle bir insandı denilmesini çok istiyorum.
Diyeceklerim bu kadar. Uzuncana bir video oldu. Umarım her şey e, gönlünüzce olur. Diyorum her zaman diyeceğim yani asla pes etmeyin. Pes ettiğiniz an zaten çöküşün başladığı andır. Her şeye rağmen e, yine başaracağız eminim. Diyorum ya ben sürekli engel engelle karşılaşıyorum. Yani, yıl, yani yıllardır engelle karşılaşıyorum. İstanbul'a geldim, engel üstüne engel. Ama bakın şimdi doktora başvurusu için üniversiteye şey yaptım. Farmakoloji bitirdim. Farmakoloji bölümü doktora açmadı istediğim o üniversitede. E şimdi başka bir bölüme gidiyorum. Mesela fizyoloji diyorum. Adam da diyor ki işte sen fizyolojide yüksek lisans yapmadığın için seni doktoraya alamayız. Yani sürekli bir engel ama ne oluyor? Farklı alternatifler deniyorum. Farklı alternatifler, farklı yollar deniyorum. Sürekli ilerlemek için. Uzun lafın kısası, her şey güzel olacak.